Yaptık bugün? Kral Şakir'in ailesinin parmak şarkısını söyledik.
Soğuk.
Kral Şakir ailesi burada. Kimler vardı Çınar? Kimler vardı Kral Şakir'in ailesinden?
P. P. Nana.
Canan nerede? Canan burada.
O.
Remzi nerede? Remzi. Remzi. Remzi de burada. Fil Necati nerede Çınar? Fil Necati de burada arkadaşlar. Peki Kral Şakir nerede? Kendisi nerede? Kral Şakir. Hayır, o annesi. Evet, bu da Kral Şakir. Bu da annesi. Annesinin adı ne Demir? Demir, annesinin adı ne? Bilmiyorsunuz galiba.
Kadriye.
Kadriye Hanım. Kadriye Hanım. Kral Şakir, Canan, Remzi, Fil Necati. Sıra sende Çınar.
Annesi.
Sen de oynayabilirsin onlarla.
Nezati. Danan Remzi. Nezati.
Evet, hepsini doğru bildim. Bravo sana.